Üçüncü sorumuz gençler. Mayıs ayının son günü Ali'nin on lirası vardır. Babası Ali'ye Haziran ayının ilk günü üç lira harçlık verecektir. Ayın son gününe kadar her gün önceki günden üç lira daha fazla harçlık verdiğine göre Ali'nin toplam kaç lirası olur diye sormuştur. Evet, bir ayın Haziran otuz gün olduğunu söylüyoruz. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Birinci günümüz, ikinci günümüz üç, dört, beş, nokta nokta nokta, yirmi dokuz ve otuzuncu günümüz arkadaşlar. Evet, ilk günü ne oldu? İlk günü üç lira harçlık verdi. O zaman birinci gün üç lira para aldı. Evet, daha sonra her gün önceki günden üç lira daha fazla veriyor. Yani ikinci gün buradan üç lira fazla, altı lira veriyor. Üçüncü gün altının üç fazlası dokuz lira. üç fazlası on iki, üç fazlası on beş lira arkadaşlar gidiyor. Bakın ne oluyor? Bu bunun üç katı. Bu bunun üç katı. Bu bunun üç katı. O zaman otuzuncu gün doksan lira harçlık alıyor. Aldığı toplam harçlık budur gençler. Haziran ayı boyunca. Peki burası kaç lirada? Bu toplamı bulacağız. Evet, bu toplamın sonucu ne olur arkadaşlar? Bakalım. Burayı üç parantezine alır mıyım? Evet, üç parantezine alırsam bir, iki, üç, nokta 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 buradan otuz geldi. üç çarpı birden otuza kadar olan sayıların toplamı neydi? otuz çarpı otuz bir bölü iki. otuz çarpı otuz bir bölü iki dedik buraya. Evet, bununla bunu sadeleştirdim. on beş geldi. on beş çarpı üç, kırk beş çarpı otuz bir oldu. kırk beş ile de otuz biri çarparsam bir tanesi kırk beş, üç tanesi yüz otuz beş. beş topladık. dokuz, bin üç yüz doksan beş. Burası bin üç yüz doksan beş çıktı arkadaşlar. Evet, Ali'nin kendisi neydi? Cebinde on lirası da vardı. O zaman Ali'nin toplam parası, bunun üzerine on ekleyeceğiz. bin üç yüz doksan beş, on lira da kendisinin olduğu için toplam beş, sıfır, elde var bir, bin dört yüz beş lira oluyor arkadaşlar. Sorumuzun cevabı C'dir diyoruz.